Minişler. Normal bir gün. Aa, yine mi sabah oldu? Sıkıcı bir gün daha işte. Kahvaltıyı hazırla. Hazırla. Aa, başka bir şey yok. Sadece bir kemik, bir turta ve diğer her şey. Oh. Her şey yine başıma üstüme yıkılıyor. Oh. Hmm. Hop. Ee, kamera dışına çıkarmak yok. Sana ne? Rol icabı. Hop, ben size şey falan vermiyorum. Ama her neyse, ben turtamı alıp gidiyorum. Kamera dışına çıktım. Her kime? Sana yapı zaten dışarıya çıkarıyorum. Yine arayacağım. Allah Allah, telim çalıyor, ne kadar tuhaf. Ara bara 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 hemen neyse. Hı? Aman o ayak sesleri ne be? Annemin bir günü işte. Bugün yine hayran buluşmalarım filan falan. Çok sıkıcı. Enerji depomu içeyim bari. Enerji deposu. Enerji deposu. Diğer herkes toplar zaten. Anneciğim ne yine sinirli bir günü. Say cheese. Ha iyi şey. Neyse ben gidiyorum. Not da bırakayım. Ee, şey kitap nerede? Kitap. Ha al. Tamam, yazıyorum. İşte bla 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 bla. Gerçekte yazmıyorum ama her neyse. Bla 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 bla. B T S'li. B T S. B T S'li. Nom nom bla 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 bla. Tamam, hayran buluşmasına beş gün sonra geri döneceğimi yazdım. Oh kardeşim, iyi misin? Yemeğini yedin mi? Eh, yemek yemedim. Eh, tamam gel dur. Bir pasta her gün işine yarar. Ha, teşekkürler. Duru'nun nasıl şemsiye çikolata anksiyeti var? Yani çok seviyor. Ben de pastayı çok seviyorum.
Ama her neyse, ben bir ablamı buluşmaya gitmişim, ona bakayım. Tamam, gitmiş. Yine ev işleri bana kaldı. Ben de yapıyorum. Tamam anne, sinirlenme. Allah Allah. Bebekler kendi uyanır herhalde. Bebekler kendi uyanır. Zaten sınırı, sınıra da böyle bir şey koymuş. Zaten çok gözükmüyor da değil. Neden herkes bugün çok sinirli? Bunu artık bunu artık çok L P S'den çok sinirli bir gün yapacağım ya. Oo, yeri salladım. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ben yemek yemedim. Yemek yiyeceğim. Tabii ki de cool cool. Ama neyse. E, Coca-Cola. Coca-Cola evet. Ne, çok iyi. Aa, Goofy gel gel Goofy. Oo, seni tatlı şey. Hayır. Şimdi şu oyuncağı çıkartayım, birazcık oynayayım. Oyuncaklarla oynama saati. Bebekleri uyandırayım en azından. Bebekler. Aa, çık sen. Ya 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 ya. Ya. Ya ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Bebekler ne ne mi diyordu? Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ono. Ono. Ah, neyse oyuncakla oynayayım ben. Oyuncak birazcık yürüse ne? Aslında e, şey ablam gitmeden önce birazcık cupcake yapmıştı. Bu o mu yoksa oyuncak mı? Tamam, krem olmadığına göre bu bir cupcake. Yok, bu oyuncak ya. Neyse ben gidip yemeğe gideyim. Eyvah. Kaçtı. O.
<gasps> Oo bebek. Mm, mm, mm. Yardım et. Lütfen. Hayır Pofu, iyi misin? Seni bir veterinere götüreyim veya kafesine geri koyayım. İki buçuk insan kapak olsun. Yeşilimi ver, kafam güzel olsun. İki buçuk insana ne olsun? Ne olsun? Ne olsun? Oh. Neyse, her neyse ben uyumaya gidiyorum. Benim de yapacak bir şeyim kalmadı galiba. Neyse ben kapatayım. Eh. Eh. Video kapamıyor. Eh, şey, ışıkları kes. Işıkları kes. Işıkları kes.